NLP ne işe yarar? NLP aslında şu sorunun cevabını ciddi anlamda bize yardımcı olduğu için bu alanda çok yaradığını söyleyebiliriz. Benim de bu konuda ciddi anlamda katkılarım var. Başarılı olmak aslında öğrenilebilir mi? Başarılı olmanın altında yatan etmenler ne? Yani başarılı olmak böyle bir sihirli değnek mi? Yani sürece baktığımız zaman, NLP'yi öğrenmeye başladığımız zaman NLP aslında ciddi anlamda bizim başarılı olmamızla ilgili ciddi ipuçları veriyor. Sıradan insanlar NLP'yi öğrendikleri zaman hayatlarına ciddi anlamda bir fark meydana getirebiliyor. Şu andaki günümüzdeki insanların en çok soru sorulan bir tanesi şu: nasıl oluyor da bu insanlar çok kısa süre içinde başarılı oluyor? Acaba ben başarılı olabilir miyim? Ben de istediğim sonuçları elde edebilir miyim şeklinde NLP'nin kişilere ciddi anlamda katkıları var. Özellikle iş yerleri, yani firmalar, insan kaynakları yönetimi, satış pazarlama, bu kısımda ciddi anlamda sonuçlar ortaya çıktıktan sonra özellikle acaba biz firmamızda bunu uygulayabilir miyiz? Spor dalında ciddi anlamda faydaları var. Kişilerin yani günlük hayatlarında hedeflerine ulaşmakla ilgili faydaları var. Yani kısaca insanın olduğu her yerde NLP ciddi anlamda faydaları var.